Arkadaşlar hoş geldiniz. Efendim şimdi büyük bir rakam var. 179 milyon 153 bin 635 riyal. Bunun Arapça okunuşu üzerinde duracağız. Bu Arapça okunuşunu Mecmu'l Lugatil Arabiyye El-İftiradi Medine-i Münevvere Arap Dil Kurumu, Sanal Arap Dil Kurumu Medine-i Münevvere 20 Nisan 2018'de 29. Kararla efendim burada linki var. Şu kararı almış. Büyük sayılar küçükten büyüğe ya da büyükten küçüğe doğru okunabilir. Büyükten küçüğe doğru okunması günümüzde daha yaygındır demiş. Önce küçük birkaç tane rakam vermiş. Daha sonra da büyük rakam efendim büyükten küçüğe ve küçükten büyüğe nasıl okunur onu örneklendirmiş. Efendim 163. Burada bir tane 100 olduğu için rakamı vermedik. Daha doğrusu ben değil yani vermiyor. Efendim sadece basamak değerini ifade etmemiz yeterli oluyor. Onu belirtmek istedim. 63 efendim burada 3 60'tan önce gelir. Onu belirtmiştik. Bunun efendim büyükten küçüğe ve küçükten büyüğe doğru okunuşu şu şekilde. Miyetun 100 ve selâsetun ve sittûne selâsetun ve sittûne raculen. Efendim burada 63 derken şuradaki 3 ile racül birbirine zıt orantılı geliyor müenneslik müzekkerlik açısından. Racül kelimesi mağduttur ama dibindeki sayıya göre belirleniyor. Tamam. Miyetun ve selâsetun ve sittûne racülen. 163 adam. Eğer bunu küçükten büyüğe doğru okuyacak olursanız selâsetun, bakınız adamı saydığı için zıt orantılı müenneslik müzekkerlik ve sittûne 60 ve miyetu raculin. Şimdi buradaki racül kelimesi mecrur oldu. Çünkü yüzün temyizi. Yukarıda 60'ın temyizi idi.
1745. 1745 adam diyeceksek efendim 1000 nokta koyduk. Efendim nokta koymak büyük sayıları okumayı kolaylaştıracaktır. 7 tane 100 sonra 45 diyoruz. 1745. Büyükten küçüğe doğru okuyorum. 1000, elfun ve 7 tane 100 ve sebumiyetin ve sonra vav sonra 45'i okurken 5 ve 40 diyeceğiz. Ve hamsetun ve erbaune raculen. Elfun ve sebumiyetin ve hamsetun ve erbaune raculen. Evet, yukarıda söylediğimiz kaideleri burada da geçerli. Racül kelimesi 40'ın temyizidir. Buradaki 5 ile racül arasında müenneslik müzekkerlik açısından zıt orantı söz konusudur. Şuradaki 700 derken buradaki 7 adamı saymıyor. Bu 100'ü sayıyor. 7 tane 100 diyoruz. O yüzden 100 müennes olunca seb kelimesi müzekker olmuştur. Elfun ve sebumiyetin ve hamsetun ve erbaune racülen. Peki küçükten büyüğe doğru sayalım. Yani 5 diyelim, sonra 40 diyelim, sonra 7 tane 100 diyelim, sonra da 1000 adam diyelim. Hamsetun ve erbaune ve seb'umiyetin ve elfu raculin. Racül kelimesi elfin temyizi olunca müfret mecrur oldu. 94 bin biraz bak gittikçe yükseliyor. 94 bin efendim şuraya basamak değeri veriyoruz. 527. 5'ten sonra basamak değeri veriyoruz. 27. Büyükten küçüğe doğru okumak daha mantıklı. Ama 94 çift rakam, çift rakamlarda 11-99 arasında. Küçük rakam önce zikredilir. İster büyükten küçüğe doğru okuyun, ister küçükten büyüğe doğru. Şurada 27 de var. Şimdi 94 efendim 1527 derken 4 artı 90 bin 5 tane 100 artı 7 artı 20 dememiz lazım Arapçada. Erbaatu ve tis'une, bakınız bir kelime, atıf grubu, bir parça, tek bir bütün. Elfen. Erbaat. Şimdi evet. Erbaatu ve tis'une elfen 94 bin ve hamsumiyetin ve seb'atun ve işrune raculen. 527 adam. 27 derken 7'yi önce ele alıyoruz. Racülen işrune'nin temyizidir. Eğer küçükten büyüğe de okursak 7 artı 20 artı 5 tane 100 efendim artı 4 artı 90 bin diyeceğiz.
Sebatun, şu kesra değil. Sebatun ve işrune ve hamsumiyetin ve erbaatun ve tis'une elfe raculen. Sebatun ve işrune ve hamsumiyetin. 27 artı 500 artı 94 bin ve erbaatun ve tis'une elfe raculin. Pardon, burada raculen demişiz. Raculin. Raculin. Racul burada elfin efendim temizi. Peki elf neyin temizi? Niye fethalı geldi? O da 90'ın temizi. 90 elfi efendim nasbetti. Elf ise racul kelimesini cerretti. Burada elf kelimesi niye efendim racülen gibi o zaman tisunenin şeyi ya, temizi ya, tenvin almadı? Çünkü izafet durumu 100, 1000, milyon, milyar sayılana muzaf olarak gelir. Yani sayılanı cerreder izafet yoluyla. O yüzden fetalanması tisune'den kaynaklanıyor ama tenvin almaması muzaftan kaynaklanıyor. Muzaflar tenvin almaz. Tamam. Şimdi asıl efendim 179 milyon 153 bin 635 riyal. Evet, Türkçe okunuşunu söylemiş olduk. Şimdi bunu Arapçada büyükten küçüğe ve küçükten büyüğe doğru okumak mümkün. Bu arada küçükten büyüğe doğru okurken şurada 53 bin ve 100 bin diye iki defa basamak değerini söylemiş olmamız gerekiyor. Aynı durum 79 tane milyon ve 100 tane milyon diye iki defa milyonu tekrarlayacağız. Ama büyükten küçüğe doğru okurken bu üçlü gruptan sonra bir defa milyon, bir defa bin demek yeterli. Yeterli değil. Yani bir defa söylüyoruz. Büyükten küçüğe doğru. Miyetun 100 ve tis'atun ve seb'une efendim 79. Bakınız 179 üçlü rakamı söyledik. Şimdi basamak değerine geçiyoruz. Milyonen. Tamam, bitirdik. Şimdi 153'e geçeceğiz. Miyetun ve selâsetun ve hamsune. 100 artı 3 artı 50. 153. Bu üç tane rakamı söyledik. Şimdi basamak değerine geçiyoruz. Elfen. Elfen ve sittumiyetin ve hamsetun ve selâsune Riyalen. Buradaki riyal selâsûne kelimesinin temyizidir. Efendim. Peki burada tisatun kelimesi niye ta'i marbuteli geldi? Efendim şuradaki milyonu saydığımız için. Şuradaki selâsetun kelimesi niye ta'i marbuteli geldi? Buradaki elf kelimesini saydığımız için. Yani bu ne demek? 100 tane ve 53 tane bin demek. Bakınız ben burada bini sayıyorum. O yüzden. Ama şuradaki hamsetun şurada riyalden dolayı efendim müzekker. Çünkü en son bu üçlü grupta riyali sayıyorum. Ama şuradaki 153'te şurada bini, 179'da milyonu sayıyorum. Efendim. Daha önce şey demiştik. Şu üçlü grupların öğrenilmesi çok önemli. Daha büyük rakamlarda da efendim basamak değerlerini de bilmek gerekiyor. Efendim bu basamakların yine üçlü gruplar olarak tasnif edildiğini, gruplandırıldığını belirtmiştik. Yani şuradaki 153 milyonlar, 153 binler, 179 ise milyonlar basamaklarında bulunuyor. O yüzden önce biz 153 diyoruz, sonra 1000, 179 diyoruz, sonra da milyon eklemesini yapıyoruz. Efendim tekrarlayalım. Miyetun ve tisatun ve seb'une milyonen ve miyetun ve selâsetun ve hamsune elfen ve sittumiyetin ve hamsetun ve selâsune riyalen. Burada riyal yerine liraten mesela diyecek olsam, lira ten diyecek olsam, sittumiyetin ve hamsun ve selâsune liraten derim. Ama şuradaki selâse binle, şuradaki tisa milyonla bağlantılı olduğu için değişmez. Büyükten küçüğe doğru okurken ne demişiz? Türkçe'de olduğu gibi milyonlar basamak değerini noktadan önce bir kez, binler basamak değerini noktadan önce bir kez söylüyoruz. Milyonlardan işte milyondan işte 179'dan sonra bir kez milyon, 153'ten sonra bir kez bin diyoruz. Burada 11-99 arası sayıların tek bir parça kabul edildiğini ve küçük rakamın büyük rakamdan önce geldiğini tekrarlıyoruz. Şimdi yukarıda Türkçe okunuşunu vermiş olduğumuz bu büyük rakamı Küçükten büyüğe doğru okuyacağız. Ben okumadan önce açıklama yapayım. Önce 5 diyoruz. Sonra 30 diyoruz. Daha sonra ve 6 tane 100 diyoruz. Sonra 3 ve 50 deyip şuraya basamak değerini veriyoruz. 1000. Sonra da bir tane 100 diyoruz. Tekrar basamak değeri veriyoruz. 1000. Sonra 9 artı 70 deyip sonra milyon basamak değerini veriyoruz. Sonra bir tane efendim 100 deyip arkasından milyon basamak değerini veriyoruz. Yani basamak değerleri gördüğünüz gibi iki defa tekrarlanıyor. Küçükten büyüğe doğru okurken. Yine tekrarlayacağız onu. Yani açıklamasını. Hamsetun, hamsetun, hamsetun. Sonra ve selâsûne, sonra sittumiyetin. Evet, şimdi bu üç rakamı bitirdik. Hamsetun ve selâsûne ve sittumiyetin. Bu bitti. Şimdi yeni sayı grubuna geçiyorum. Vav'la başlıyorum. Ve selâsetun ve hamsûne elfen. Bak basamak değerini söyledim. Ve miyetu elfin. Miyetu elfin. 100.000. Bir tane 100.000. Şimdi burada tekrar bitirdik. Ötekine geçiyorum. 179'da. Ve tisatun ve seb'une milyonen. 79'dan sonra bir basamak değeri söyledik. Ve miyetu milyonin. Miyetu milyonin. Efendim. Tabi burada milyonin dedim. Eğer peşinden başka bir şey gelmeyecekse. Eğer peşinden riyal gelecekse, burada riyal diyoruz. O zaman milyon kelimesini efendim tenvinlemiyoruz. Çünkü milyon, bin, milyar, yüz bunlar izafet terkibinde kullanılır. Ve muzaflar tenvin almaz. Milyoni riyalin. Peki diyeceksiniz ki şuradaki elf fethalandı ve tenvin aldı. Şuradaki elf yine tenvin aldı ama kesra. Ama buradaki milyon tamam kesra aldı fakat tenvin almadı. Efendim tenvin almaması riyale muzaf olmasından kaynaklanıyor. Peki niye kesra aldı? Çünkü miyenin temizi. Aynı durum miyenin temizi. Burada kesra aldı. Ama burada tenvin de aldı. Çünkü elf kelimesinden sonra izafet yok. Yani elf kelimesi muzaf değil. Burada muzaf. Burada elf kelimesi hamsunenin temizi. Hani diyorduk ya sayılan dibindeki sayıya göre efendim uyarlanır. Evet, küçükten büyüğe doğru okunurken efendim binler basamak değerini noktadan binler şu.
Noktadan önce demişiz. Yani sonraki noktadan önce. Efendim iki kez. Şu 53'ten sonra bir kez ve 100'den sonra bir kez. Efendim aynı durum milyonlarda için geçerli. 79'dan sonra bir kez ve 100'den sonra bir kez, yani toplam iki kez basamak değerini söylüyoruz. Küçükten büyüğe doğru okurken. Peki büyükten küçüğe doğru okurken nasıldı? 179 sonra basamak değeri, 153 sonra basamak değeri. Burada tekrarlıyoruz. 11-99 arası sayılar tek parça, yekpare kabul ediliyor ve küçük rakam büyük rakamdan önce zikrediliyor arkadaşlar. İstifade ettiğinizi umuyorum. Hoşça kalın.